Ya Maşuka ne yapıyorsun be? Üf.
Korkma benim Ceyhun. İş tamam.
Hangi iş?
Derya'ya ne sürpriz yapacağını buldum. Havada karada denedin ya olmadı. Şimdi denizde deneyeceğim.
Ha?
Denizde.
Ha. İyi tamam, yarın konuşuruz. Şimdi çok güzel bir rüya görüyorum. Ya Maşuka s**ma.
Ceyhun, bir gece erken yattım, sütünü içmemişsin annem. Maşuka ne dedim ben sana, unutursa sütünü ver Ceyhun'un demedim mi? Hadi annem iç de yat hadi.
Hadi ben yattım o zaman. Ceyhun, iş bende.
Annem içmeyeyim ne olur.
Ölümü gör.
Anne şu ölüleri bir karıştırma ne olur ya. Of.
Ha Kandemir abi. Ya senin söylediğin bu ismi aratıyorum ama Ahmet Yılmaz yazınca milyon tane Ahmet Yılmaz çıkıyor ya. Türkiye'de en çok bulunan isim soy isim galiba Ahmet Yılmaz.
Bahadır ne yapacağız edeceğiz bu Ahmet Yılmaz kim bulacağız tamam mı?
Tamam. Ben eliye eliye giderim Kandemir abi. Yani biraz zaman alacak ama bir yerlere varırım. Tamam abi. Tamam.
Ha kuzen.
Ha.
Yarın işe çıkmadan önce benim birkaç saat işim var. Beni idare ediver mi?
Kandemir abi laf ediyor sonra da. Ne yapacaksın sen?
Ya onu çaktırmadan işte ona. Öyle küçük bir işim var.
Ne ufak bir işim var, ne var?
Ya yarına sürpriz yapacağım.
Sürpriz mi? Ne sürpriz ya?
Öyle küçük bir sürpriz işte.
Ya kuzen, hani yalvartacak mı beni yoksa bir noktada anlatacağım mı ne olduğunu?
O zaman bu noktada anlatayım.
Bu noktada anlat.
Ya şimdi bu kız şarkı söylemek istiyor ya.
Ha.
Sanatla uğraşmak istiyor ya.
Aynen.
Sanatla uğraşmak isteyen insanın önü kesilir mi?
Yani asla.
Asla. Tam aksine açacaksın. O yüzden ben de gittim. Bu kızcağız şarkı söyleyebilsin diye bir tane mekan ayarladım. Yarın öyle işte sabahtan şarkı söyleyecek.
Allah Allah. Nasıl ayarladın gündüz gündüz?
Öyle gündüz gündüz ayarladım işte.
Lan sen var ya, bak kuzen yemin ediyorum çok tehlikeli bir adamsın. Ve bu işlerden çok enteresan bir şekilde çok iyi anlıyorsun.
O işler bende. Gel. Aha. Yarenim.
2 dakika baksana bir ya.
2 dakika mı? Ne 2 dakikası ya? Ben sana 7 gün 24 saat bakarım. 4 mevsim bakarım. 365 gün.
Hadi görüşürüz hadi.
Hadi yat yat.
<laughs>
Ne oldu?
Şişt, bu Ferdileri birbirine yürütmenin yolunu buldum.
Helal. Nasıl yapacağız?
Şöyle yapıyoruz. Denize salacağız bunları.
Denize mi salacağız? Ha.
<laughs>
Titanikçilik.
Yok oğlum. Sandalcılık.
<laughs> Sandalcılık sen yarın böyle incesinden bir tane sandal ayarlıyorsun.
Tamam, çözerim onu. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sen de ona göre programını yap. Çünkü yarın benim de sana bazı haytalıklarım var.
Hadi be, neymiş o?
Ya dediğim gibi adı üzerinde haytacılık. Ben bilmiyorum. Belki bir kerecik öpersen söylerim. Aa, tamam be, öpme. Zaten yarın sürprizimi görünce yapışacağın için şu an hiç ben de harcamak istemedim bir an.
Ay, özgüven patlaması. Hadi yattım ben.
Nereye?
Yatağıma nereye, odama?
Bir şey diyeceğim ya. Odalar hiç esmiyor, çok sıcak. Acaba salonda mı yatsam?
Beraber.
Yani ben öyle dememiştim ama iyi fikir bence. Kullanılır yani.
Ay, panter. Hadi görüşürüz.
E hadi bay bay madem.
Hoş geldiniz hanımlar. Hoş geldiniz. Aa Yaren hoş geldin. Neredesin ya?
Oğlum sandalcılığı akşam yapmıyor muyduk ya? Ferdiler falan da geliyor.
Yarenim, sandal mı bu? Motor. Hadi.
Karşıya mı geçeceğiz oğlum? Nereye gidiyoruz?
Ya sürprizim var dedim ya, hadi.
Dur akbilim var. İki dıt dıt yapayım, çıkarayım mı?
Çıkarma çıkarma gel.
Kroluk mu yaptım? Geçmiyor mu burada? <laughs>
Devam et. Haydi çocuklar.
Kardeş kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Ben Ceyhun komiserin annesiyim. Bu akşam bize bir sandal lazım. Yardımcı olabilecek misin?
Oluruz abla.
Hemen ama yani bu akşam.
Amir izin istemiş, ayarlarız.
<laughs> Ay yaşa.
Oğlum nereye gidiyoruz? Bari şimdi söyle ya.
Ay Yaren ya, bayılacağım, böbreğini sökeceğim. Buzlu küvete de kahvaltını getireceğim ya. Sürpriz diyorum, kötü ne olabilir ya?
Aman tamam be. Ferdi'nin sandalını ne yaptın? Onu söyle bari.
Hallettik kızım, hepsini hallettik. Karlos erkenden kalkıyor, günün hepsini değerlendiriyor artık.
Ay ay bir sabah erken kalktı, artistlik yapıyor ya.
Çok zor kalktım ama ha.
<laughs> Büyüğü bende kaldı oğlum.
Bana bak kız. Çıtçılık. Like.
Selfie'ye. Senin uzun kolunu al. Niye geldik lan buraya?
Sal kendini bana. Babam al sana sahne. Sahneye çıkacağım, sahneye çıkacağım diyordun. Al işte kalk çık.
Oğlum çok tatlı bir yer lan burası.
Böyle temiz. Bak işte kavgasız, gürültüsüz fıstık gibi aile ortamı.
Hadi kulise.
Niye lan? Ne yapacağız?
E kızım bir saate sahneye çıkıyorsun ya.
Ne diyorsun oğlum? Geri zekalı. Üstüme baksana, pilates hocası gibiyim ya.
Biceps, triceps. Yürü. Kulis diyorum sana. Ne işe yarıyor kulis?
Kulis giysi giyilen yer.
Ha, aferin sana.
Kulisi mi var oğlum?
Ya gel diyorum benimle. Papam.
Vay vay vay, bu nasıl tramvay? Bak bak bak, bütün ayrıntıları da düşünmüş. Kurban olurum lan ben sana. Senin bu ince ince yürümelerin var ya. Ben bayılıyorum galiba onlara.
Yürüme mi? Ne yürümesi kız? Koşa koşa atlet oldum senin yolunda. Bana bak. Hadi giyin de seyircilerini bekletme.
Kim izleyecek lan beni? Ne tür bir organizasyon var burada? Ekstraya falan mı geldim ben?
Muhteşem bir organizasyon. Harika bir seyirci kitlesiyle karşılaşacaksın. Böyle hoplamalı, zıplamalı, ayılmalı, bayılmalı, kop kopçu tayfa.
Süper oğlum. İlk defa ekstraya çıkacağım ben. İyi hadi tamam. Sen çık, ben giyineyim bir şey yapayım.
İyi tamam. Şş, bana bak. Yine de kapıyı arkadan kilitlemeyi unutma ha. Ha bir de şarkılarını güzel söylersen belki bir öpücük almana izin veririm.
Ay, belki ben veririm o öpücüğü sana.
E bir dal alırım o zaman.
Allah Allah.
Gel, gel.
Evet efendim. Sevgili misafirler, karşınızda sanat güneşimiz, çiçeğimiz, böceğimiz, her şeyimiz Yaren!
Damarımdan akan her aşk negatif. Donda ölmeyi hak etmedim mi? Şaplağı yüzüme vurmuş bebem. Kondakta çileyi az çekmedim ki. Beşikte kertmişler beni acıyla.
Arabesk söylüyoruz, arabesk dinlemeye gelmişim ya.
Hala bak ya.
Gösterip vermiyor talih kuşunu.
Otur pilavını ye ya. Nohutunu ye, pilavını ye.
Musiki dinleme.
Arkadaş olmuşum ben daracıyla.
Arabesk söylüyorum, ben musiki dinlemeye gelmişim buraya.
Üstüme almışım sevda
Arabesk söylüyorum, ne biçim şey?
Ne var ya?
Vallahi arabesk söylüyorum.
suçunu.
Ne olmuş ya? Ne güzel.
Şey ya şuna bak.
Üstüme almışım sevda suçunu.
Pilav gününde yapılacak şey mi burada ya?
Kız söylüyor ne güzel.
Okulun pilav gününe bak ya, ne oldu? Arabesk söylüyorum, ben musiki dinlemeye gelmişim.
Kezzapla mayonez getirme
Arabesk söylüyorum.
Biz buraya musiki dinlemeye geldik.
garson.
Bu ne rezalet?
Sıksınlar üstüme bitsin bu çile.
Arkadaşlar kalkın gidiyoruz.
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar yazıklar olsun ya.
Bir dakika ne oluyor ya? Nereye? Ne?
Paramızı verin, paramızı. Böyle müzik
Pilavı yemesini biliyorsun ama ne alakası var? Bir dakika. Niye?
Ya Burukacı'yı da biliyor, Burukacı'yı da söyleyebiliyor. Ya niye? Lütfen bak büyüğümsün, ayıp ediyorsun. Amcacığım, lütfen amcacığım ya. Ah be amcacığım. Ya gitmeyin, bayramda ziyaretinize geleyim. La oho. Yapma ya. Sen de mi o? Ne yapayım git madem. Yine gel. Bak. Show must go on, show must go on.
Anam uyur, babam uyur. Hiç doğmamış bebem uyur. Otopsim paspasın altında. Parmak uçlarında gel de al canımı. Acıyı bale eylemişiz. Sıkıntı yok. Çok şey gördüm. Yüzüstü gömün beni.
Gömme! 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 Yaren kadın fenalaştı. Teyze! Teyze!
Ambulans! 59. pilav gününe bir ambulans alabiliyor muyuz?
Abicim ben bilsem böyle olacağını yani böyle damardan söyler miyim ya?
Ben dedim ama çok sevecekler, bayılacaklar dedim. Ah be teyzeciğim sen de ya. Anjiyo yaptırmamışsın, kapalı damarla arabesk mi dinlenir ya?
Çok etkilendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?